Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Düşünce akışı sorularında genel anlamda ortak sözcükler yöntemini ve anlam bütünlüğünü oluşturabilecek söz gruplarını bulmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Karıncalar geçtikleri yola feromon salgılayarak yiyecek kaynaklarına giden yolda bir iz oluşturur. Geçtikleri yola feromon salgılıyorlarmış, yiyeceklere ulaşmak için bir yol oluşturuyorlarmış. Koloniler halinde yaşayan karıncalar arasında her zaman sıkı bir dayanışma vardır. Farklı bir konuya değindiğini görüyoruz. Diğer karıncalar da bu maddenin bulunduğu yerleri takip ederek yiyecek kaynaklarına ulaşır. Birinci cümlede karıncaların feromon sayesinde yiyecek kaynaklarına giden yolda bir iz oluşturduğunu, üçüncü cümlede de yine yiyecek kaynaklarına nasıl ulaştıklarını görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Yiyeceğe ulaşan ilk karınca yine aynı yolu kullanarak döndüğünde feromon izleri ikiye katlanmış olur. Yine yiyecek hedefleyen karıncaların nasıl bir yol izlediklerine devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde okuduğumuzda yine 5. cümlede de karıncaların yiyecek kaynaklarına ulaşma yollarından bahsediliyor. Yalnız ikinci cümlede karıncanın sosyal yaşamı ile ilgili birbirleriyle arasındaki dayanışmadan bahsedildiği için doğru cevabımız Bursa geliyor sevgili arkadaşlar.